Yani amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım. Arkadaşlar, bu am kimin amı? Ya gerçekten bu am kimin amı ya? Ben şöyle bir şey diyorum. Tam bir am heykeli olsun. Bir am anıtı, anonim bir am olsun orada. Ve her amına koyayım dendiğinde bu am kastedilsin. Çünkü kesinlikle üzerimize alınıyoruz. Bazen ortamda tek amı olan ben oluyorum. Ve anlamıyorum nerede koyacağız arkadaşlar, tam olarak hakim değilim. Burada mı? Hayır canım, öylesine koyuyoruz. Nasıl yani? Ha, lafın gelişi koyuyoruz kızım yani. Nasıl lafın gelişi, evlenmeyecek miyiz? Ve yani bütün gecenin sonunda amım ve ben ortamı hayal kırıklığı içinde terk ediyoruz her seferinde. Ya ben amına koyayım denmesin demiyorum. Tamam den.